Ya usta sen soba borusunu mu kapatıyorsun ya? Şu gördüğün yerler yüksek, buraların altını sıyırttıraraktan gelmiş. Burada beşiğimizin bağlantı yerinde böyle bir hasarımız var. Ustam yine bu beşiğin şuradaki bir burcu var. Burcunu takmamış. Ustamız bunu daha yeni toplamış. Yeni topladığında nereden göreceğiz? Salıncaklarımızı yeni takmış ustamız. Aracın altı ile ilgili bir hasarımız var. Bu motor ve şanzıman bir revizyon işlemi gerçekleştirilmiş. Gördüğümüz şu partikülümüz bu işlemli. Peki şuraya bak. Ustamız oraya arkaya bir kapak yapmış. E G R'yi iptal etmiş. Oradan bu partikülümüz işlemli. Peki şuraya bak. E G R'nin diğer borusunun ağzını kapatmış. Ya usta sen soba borusunu mu kapatıyorsun ya? Madem işlem yapıyorsun doğru düzgün bir iş yap Allah aşkına ya. Şu yaptığınız işlere bak ya. Şuraya. Şuraya bir tane demir koymuş, üstüne yirmi tane pul koymuşsun. Senin yaptığın iş bu mu usta? Şurada zaten bunun orijinal bir ayağı var. Onunla ilgili şuraya lama demiri koymana gerek yok. Şuralar simsiyah, görüyor musun? Oralar hep E G R sisteminden halen daha bir kaçak söz konusu. Adamın verdiği paraya şu yapılan iş hak mıdır?
Sanayideki
Yani bu onarım sence doğru onarım mı?
sanayiye gitmeye korkuyorum usta. Bir şey söylüyorum, bana kızıyorlar.
Bak.
Sanayi şeye dönmüş.
Radyatörü bir salla.
Bayrampaşa Bayrampaşa hapishanesine dönmüş baksana.
Radyatörü bir salla usta. Gördün mü? Radyatör bile boşta.
Ya bu araba şu ön tarafa geçsene.
Hangisini tutalım? Ya tutunacak bir yeri yok ha.
Ön tarafa.
Düşecek aşağıya. İndir Batu.
İki tane akıllı vida tutuyor. İki tane akıllı vida.
Tutunacak bir yeri yok. O yüzden bir şey demiyoruz. Ne diyelim? Hayrınıgör İstoç'tan kaçmaz. Ben Yunus Usta. Hayrınıgör İstoç'ta sizleri bekliyorum. Alım ve satımlarda gelin, yardımcı olalım.